Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Ranch Simulator videosuyla karşınızdayız. Daha hala düzenimizi kuramadık. Gördüğünüz gibi 2 numara falan halledemedim daha green screen'i. Bugün ineklerimize bakacağız biraz. İnekler için bir şeyler yapacağız. Birkaç plan yapacağız. Mikrofon al diyenleriniz var. Para olsa alacağım ama para yok şu an. Bir de yeni taşıdığım için sıfırım. Bir süre idare edeceğiz. Şimdi tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet, şöyle bir şey fark ettim. İneğiniz hangi renk ise dananız o renk oluyor. O kesin artık. Gördüğün gibi bunlar ikiz mi yoksa? Niye yemek yemedi? Yemek var. <gasps> Yemek yok. Lan dur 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 dur. Yemeği unutmuşuz biz. Tamam. Artık yer o da. Yemeğini ye. İkiz mi doğurdu oğlum? Ne oldu bu? Hamile değil. Birinci inek. Hamile. Evet, gene fırtınalı bir gündeyiz. Sağ olsun oyun bize her gün fırtına yaşatıyor abi. Bu ne lan? Kapıyı açıp ceylan içeri kapatma gibi şansımız var mı? Evet. Yeni ceylan <laughs> yeni ceylanımız oldu. O da güzel. Bu arada herkesin Allah orucunu kabul etsin. Şu an yorgunluktan ayaklarım, ellerim yani şiş durumda, bildiğiniz şişmiş. Şimdi bakalım. Bunlar aynı boy lan, ikiz mi doğdu acaba ki? Ne ikisi de hamile. Aha, ikiz doğurmuş lan inek. Bak şimdi bu hamile, bu hamile değil mi? Bu erkek zaten tek inek doğum yapmış. Bu da şimdi hamile olmuş. O koymuştu gün ona. Yani bu demek oluyor ki bir inek doğurabiliyor. Mantıken. İkiz inek. Hemen şöyle bir foto alalım bir. Yağmurda da maşallah ne görüntü var ha. Şimdi ineklerin sağlanmaz zamandır inek sağmadık biliyorsunuz. Biraz bunu yerine koymamız gerekiyor sağmak için. Tuttuğu ineğe geldik abi buraya. Aslında en basit sağma yöntem bu diyebiliriz ya. Diğeri nerede? Sen gel buraya. Evet, ilk ineğimiz de buydu. Bu gene yüklü ilk ineğimiz yine doğum yapacak. Makine sustuğu için ben bir. Makine dolduğu için susmuş. Sen de bitmiş, tamam.
Oha, burası ne? Niye doldu burası böyle yine? Ben bir tane aldıydık lan. Değil mi sen de? Tamam sen. Sen de bitmiş. Seni yerine bırakalım. Olmadı burada. Dönemiyor musun? Dönersin. Bu inek yine doğuracak. İnekte para var diyebiliriz aslında. Sen saat az önce. Sen tosunsun. Sen de o iş olmaz. Ama bir yağmurdan kurtulsaydı. Evet, yeni haritamız indi. PS haritası. <clears throat> Deniyoruz her şeyimizde. Evet, şunu alalım. Süt yerine götürelim bunu. Peynir. Ne peynir yapsak ki ya? Bir şey dizelim de. Yapacağımız peyniri daha sonra da düşünebiliriz aslında. Sizlerden ricam like atmayı unutmamanız. Bir daha abone olursanız 10 numara olur. Ben hala alışamadım kameranın sağda olmasına. Hala sola bakıyorum. Şey, önüme bakıyorum. Şimdi bunlar çalışmıyor diyebilirsiniz hazırken. Oyundan geç yaptığınızda bunları alıp alıp böyle yerine koymanız gerekiyor. Yoksa çalışmaz bunlar. Tamam, şimdi çalışır durumda artık. Dolaplarımız boş mu? Boş. Ama şu an hiçbir şey yapmayacağız tabi. Onlar biraz boş dursunlar. Bu da boş. Kova ne işimize yarar? Hiçbir işimize yaramıyor şu an. Sonrakine bir tavuk çiftliği yapalım. Çünkü tavuklar çok yumurtluyor. Oğlum iki tavuksunuz. Kaç tavuk oldunuz lan? 4 tavuk aldık. Her yer tavuk yumurtası dolu. Neyse, peynir, süt de falan kullanırız bunları. Şimdi bu inekleri sağmıyoruz. Bunlara ne isim vereceğiz ki anasını satayım. Birinci tosunmuş. Bu neymiş ismi? İsim ver. Ne diyeyim ben buna ki? İnek 2. Yok. İnek 2 yazalım. Bu inek 2 bu. Bu da isimsiz. İnek 3. Yakaladığımız inek atalım. Bu neymiş? Birinci inek, tamam. Oha, onu lan. Ne diyorsun sen ya? Öyle hamilelik mi olur lan? Tamam, inekleri hallettik. O işi de bitirdik. Dursun. Burada unuturuz. Şöyle koyalım, ortada görünsün. Aldığımızda direkt takarız aslında. Bizim Ceylan ne yapıyor?
Ceylanımız duruyor burada maalesef. Kıpırdayamıyor. Hayvana yazık. Ama yemeğini verdik sonuç olarak. Bir sıkıntı yaşamaz o da. Şimdi biz şu ineklerden aldığımız ne onun ismi? Sütleri değerlendireceğiz. Domuzlardan büyüyen erkek olanları bir kıyıma uğratacağız. Daha doğrusu hepsi büyüdüğü zaman domuzların bir dişi bir erkek direkt patlatabiliriz aslında, hepsini öldürürüz geri kalanını. Haline bak. Bunlar FPS düşüyor aslında, biliyor musunuz? Bu yumurtaları bir yere topladım, kaydetmeyi unutmuşum lan. Galiba kaydetmeyi unutmuşuz. Bu arada yorumlara Ranch Simulator'da ne yapmamı istiyorsunuz onları da yazarsanız çok iyi olur. Onları yapmaya çalışırız. Yumurtaları holluk yap da hepsi holluğa yumurtlasa nasıl güzel olur değil mi? Baştan. Maşallah içeride bok götürüyor. Bunu daha sonra herhalde domuz normal şey çevireceğiz ya. Normal bir tane daha ahır yapacağız. Bunu da domuz ahırına çevireceğiz. Yumurtanın hiçbirinde bir şey olmadığı için topluyorum rahatlıkla. Horozumuz yok çünkü. Horozu almadım civciv daha çıkmasın diye. Yumurtalarda şey için aldım. Görev falan veriyor ya, bir tane karı var. Bana kahvaltılık yumurta getir, biftek getir, bilmem cart curt getir. Ama şöyle bir şey var. Ahırda hayvanların dışkıları kayboluyor. Böyle bir yer yaptığın zaman kaybolmuyor. Bunu fark ettim. Evet, sabah oldu ve şöyle bir şey daha fark ettim ineklerde. Gördüğünüz gibi bir tane erkek inek yok abi. Bakın bunlar da aynı şekilde. Doğanlar hep dişi doğuyor. Bir bu yavru var. Olsun. Geri kalan hepsi inek. Çıkan inek çıkıyor. Çıkan inek çıkıyor. Bunlar da ikizlerimiz. Niye böyle bir şey oluyor bilmiyorum. Ha, bu gene doğuracak birinci inek. Vay aslanım benim lan. İnek baka git. Yanıyorum ben şu an diyor. Yanıyorum diyor. Beni kurtarın diyor. Tavşanlarımızı kontrol edelim.
Tamam, ben daha burada çok tavşan doldururum ha. Bu arada size tavşan besleme bug'ını söyleyeyim mi? Hani besleme değil, çoğaltma bug'ını. Ya da söylemeyelim ya, videoda yapalım onu. Yani birden şurada ben istesem 20 tane tavşan yapabilirim. Veyahut da 30 tane. Bunun güzel bug'ını daha doğrusu uygulamadım hiç. Düşündüm şöyle bir şey yapsam nasıl olur diye. Mantıklı aslında, yapsam hani tutma ihtimali %80 %90 oranında yüksek. O yüzden denemek istiyorum onu. Ama daha görevi gelmedi. Onu denemek için önce görevinin gelmesi gerekiyor. Görevi geldi mi gerisi kolay. Gerisini hallederiz. Şimdi ineklerimizi bir daha sağalım. Çünkü yakında çok zaman çok peynir falan yapacağız. Makine bir tane bu yarım dolu olan vardı. Makineyi. Başka ineğimiz bir tane şurada var. Ha, bu da bitti. Bileğimiz sağ olun. Bu arada oraya koymanız gerek yok bu makineyi. Şuraya yürüdüğünüz zaman kendi otomatik gidiyorsun. 42 bir daha dolmuş. Bu da 42. Çok güzel. O günlük bayağı süt alıyoruz lan. Niye böyle oldu bu? Bunun bu kadar hızlı dolmaması gerekiyor mantıken. Ve sağ olsun hava gene bulanık. Lan bir gün şöyle güneşli aydınlık hava istedik, gene bulanık geldi. Bir gün yağmur yağar, bir gün bulanık gelir. <clears throat> Tuhaf işler oluyor. 40 40 40 40 4 4 16 168 litre. Şimdi yarım olanlar hangileri? 10. Yarın hepsi sıfırmış, tamam, bunlara gerek yok. Buraya koyalım, onu oraya atarız daha sonra. Bu inekleri sağmayla uğraşmayın. Bunlar kesim ineği. Kesip etini alacağız baba. Çünkü süt vermiyorlar. 3 litre 5 litre ne veriyorlar, o yüzden gerek yok onlara. Domuzda kesebileceğimiz birisi var mı? Yok. Bizim şurayı bitirmemiz lazım. Mekan mıydı? Evet, bu mekan. Bu mekanı nasıl bitireceğiz? Ve farklı bir şey uygulamamız lazım. Mesela şuraya bir masa koymamız lazım.
Şşt. Şimdi çocuğu gönderdiğimize göre et şeylerini şuraya koysak kutularını, buradan direkt etleri alırız. Kapıdan taşımak zorunda kalmayız. Veyahut şuraya pencere yapabiliriz. Bunu o zaman tam şuraya koyuyorum. Ya da ortaya yapalım lan biz. Daha mantıklısı bu. Yok. 3 tane yeterli. Bize bunun için 9, 18, 27 tahta gerekiyor. Maalesef yok. Tahta yapacağız. Aa, marangoz dükkanı yapacaktık daha biz bak. Unuttum onu. Ondan bu hafta içi onu yaparız büyük ihtimalle. 25 tane tahta nereden bulacağız? Bulmaz var mı? Var. Yeter bize. Daha yetmezmiş. Bunu nerede yapacağız? Şimdi şunu getirsem buraya daha zor olacak. Niye derseniz oradan buraya taşımak, bir odundan 2 tane çıkacak. Yani her sefer 2 tane getirmiş olacağım. Ama bunu oraya götürdüğümde her sefer 8 tane getirmiş olacağım. Bu demek oluyor ki 4 tahta birden. Mantıklı. Yani 3 gittiğimde de bitiyor. 9, 18, 27, 24 falan filan. Bitiyor gibi ya. Yani şu daha mantıklı oluyor oraya gitmektense. Hedefimizi söyledik. Bütün ormandaki ağaçlar gidecek. Kesebildiğimiz kadarının hepsini keseceğiz. O yüzden satın alma işlemi uzun bir süre durmayacak. Full tahta kesme, kırma işlemi yapacağız. Şu işler bittiği zaman da bir video çekme işlerini ekip aracılığıyla yapacağız. Ekip kurulumu vesaire. Doldu mu 8 tane? Dolmuş. Dursun 8. 16 mı oldu? Bununla 24 olacak herhalde. 9, 18, 27, 24, 26. Allah lan. Bir tane eksik kalıyor ha. Tek bir tahta için bir daha gelip gideceğiz buraya mecbur olarak. 8. Bir de şu. Bir tahta eksik kaldı. Bir tahtayı artık öyle böyle halledeceğiz. Geç yakın sıra burası da.
Miğfer, kadeh ve hançer. Bunlar nerede? Bunlar bulmamız lazım bir günde. Ben bir gün bir çıkayım dağlara. Kuzeyden geldiler diyor. Şuradan gelmişler. O dağdan bakacağız. Öyle bir şeydir herhalde. Full kuzeyi arayacağız. Aradığımız yönde bu eşyaları bulacağız. Eminim çoğu kişi bu eşyaları arıyordur. O adam ikinci görevi ne verecek onu da düşünüyordur. Aynısı ben de düşünüyorum aslında. Ama ve lakin bulması sorun. Bir tane kalıyor değil mi? Tam dediğim gibi. Götüreyim mi? Lazım olur mu? Olur herhalde. Aa, biz daha şey yapacağız. Ha, bunlar için, etler için et yeri falan yapacağız. İşte bunlar ekip olduğu zaman mesela daha basit oluyor. Diyorsun ki sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap. Böyle güzel bir paylaşım yapıldığı zaman çok daha güzel işler yapılıyor. Bunu şöyle koyacağım. Çünkü şuraya et kutularını koymak istiyorum ben aslında. Mantığı tamamıyla o. Bu da burada olsun, sosis biriksin. Şöyle düşünün. Şuradan aldık. Et burada. Aldık eti. Şuraya koyduk. Bununla da tencere koymamız lazım. Tencere şurada vardı herhalde. Bak şimdi aldım attım. Çalıştırdım. Daha sonra buradan şunu atacağız. Bu çalışacak. <clears throat> Tabi bunları yumurtalı yapmak istiyorum bir de. Yumurtayı boşa harcamayalım diye. Bunu da şuraya getirelim. Yumurta düş ortaya koyduk mu? Al bir tane. Kır bir tane. Lan. Dur lan, olmadı lan. Karıştı ortalık. Tencereye alıp boşaltacağız oraya biz. Yanlış yaptık onu. Şuraya olmak daha mantıklıymış aslında. Bunu kırıyoruz. Tencereye alıp bunu atıyoruz. Bu. Şimdi oldu düzen. Bu da artık. Bak şimdi hızlı hızlı yapalım. Tamam, mantığı bu. Güzel. Bu şekilde ilerleriz biz.
Tamam, böyle yaptığın zaman da yetişiyorsun. Bunu kullanmayız. Bunu büyük ihtimal satmamız lazım bizim. Satabiliriz büyük ihtimal diye düşünüyoruz ama ne satılmazsa. Şuraya koyalım. Giderken falan satarız. Evet dostlar, videomuz buraya kadar. Bir sonraki bölüme geçmeden önce kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.